Yani, e, efendim hoş geldiniz hepinizi Tarım ve Gıda Etiği Derneği adına saygıyla selamlıyorum. Buradan bakınca e, sevgili rahmetli Talat Sait Halman'ın bana öğrettiği bir şey var. Bir Eskimo özdeyişi, o onu çağrışım e, oldu gerçekten. Eskimolar biliyorsunuz buz kulübeler yapıyorlar, buzdan evleri öyle buz kalıplarından, küçük ama çok değerli dostları geldiği zaman ya da değerli insanlar diyorlar ki kulübem küçük ama siz onu bir saray yaptınız. Siz onu bir saray yaptınız. Bu salon küçük ama sağ olun. Gerçekten burada bakınca arenada filan hissediyorum kendimi en büyük spor salonunda. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Saygıyla selamlıyorum. Ee, değerli dostlar, bu bizim bu salondaki e, ilk etkinliğimiz Tarım ve Gıda Etiği Derneği olarak. Tabii bu salon da çok önemli bir salon. Daha doğrusu burası e, Mülkiyeliler Birliği'nin yerleşkesi içinde. Mülkiyeliler Birliği, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunlarının derneği. Bir tek fakültenin Mezunlar Derneği. Ama bu dernek, bu Mezunlar Derneği daha Cumhuriyet'ten önce kuruldu. bin dokuz yüzlerin başlarında kuruldu. Mektebi Mülkiye, işte burada kapıda bin sekiz yüz elli dokuzda kuruldu. Böyle Türkiye'nin ilk Mezunlar Derneği ve ilk e, tabii Mektebi Mülkiye'de devamlılığı olan meslek okuludur, yüksek okuludur. Ee, onun için e, adını Mustafa Kemal Atatürk koymuştur. E, Siyasal Bilgiler Okulu olarak. Gerçekten önemli bir yer. Ben de e, bu derneğin e, onursal üyesiyim. Onun için burada da ilk kez toplantı yapıyoruz. Bundan da büyük gurur duyuyorum. Ev sahipliği için Mülkiyeliler Birliği'ne teşekkür etmek istiyorum. Tabii ilk bir ilk de bana heyecan veren bir ilk de Çankaya Kent Konseyi'de, Çankaya Belediyesi Mülkiye Hanım beraber ilk yaptığımız etkinliktir. Biz yedi yıllık bir derneğiz. yedinci yılı ilk etkinliktir. Bu da çok güzel tabii Çankaya, Atatürk'ün köşkü, Çankaya, meclis, Çankaya, en güzel üniversiteler. Sevgili rahmetli Ahmet Acar'ın deyimiyle Türkiye'nin en aydınlık ilçesi. En aydınlık ilçesi. Ee, onlarla birlikte e, Sevgili Mustafa beraber yürümek ve bunu da devam ettirmek durumdayız. Bunun da heyecanını duyuyorum. Bir heyecanım daha var tabii. Onu da paylaşayım. O da şu: ilk kez bu yedi yıl içinde bütünüyle e, tarım ve gıda sistemindeki kadın e, konusunu, toplumsal cinsiyet eşitliğini ele alan ilk toplantımız. Ama şunu da hemen söyleyeyim, bütün kongrelerimizde bu konuyu ele aldık. Ondan sonra bazı e, oturumlarda birlikte Ayşe Gündüz Hoca ilk konuşmacımızdır diye hatırlıyorum. E, bu konuda e, ya oturumlar oldu ama bütünüyle ilk kez ele alıyorum. E, ele alıyoruz. Bunun da heyecanını duyuyoruz e, ve e, bunu da daha geliştirmek gerektiğine de yürekten inanıyoruz. E, bunun için de çok mutluyum. Tabii bu konuyla e, benim tanışmam e, çok da geç değil. Yani Türkiye'de aslında e, kırsal alanda toplumsal cinsiyet e, eşitsizliği konusu öyle çok erken yıllarda konuşulmaya başlamadı diye düşünüyorum. Biliyorsunuz dünyada da ilk bin dokuz yüz yetmiş beş yılında işte Meksika Dünya Kadın Yılı, Meksika Konferansı, birinci Dünya Kadın Konferansı, arkasından on yıl. Bu arada herhalde seksen dört filandı, F A O da Türkiye'de yeni açılmıştı yani ofisi. Neşe buradaydı. Nerede Neşe? Evet, F A O ofisi yeni açılmıştı. Bu Dorenbos beni Erzurum'daki bir projeye davet etti. Bu proje Türkiye'de uluslararası yani veya dış kay, dış destekli bir projede kadın, kırsal kadın sözcüğünün geçtiği ilk projedir. Hiçbir şey yapılmadığını biliyorum, inşallah <laughs> yanılıyorumdur ama o projeyi gezmeye gitmiş F A O Başkanı. Demiş ki ya bir de akademisyen olsun. İşte ben de e, arkadaşlar demişler işte Cemal e, gelsin, işte tarım ekonomisi bölümünden filan bu konulara yatkındır diye. Halbuki hiç de alakam yok burada, itiraf ediyorum o zaman için. Neyse Erzurum'a gittik geldik. Sonra Dorenbos beni bir daha çağırdı. Yıl seksen beş, hocam dedi, biliyorsunuz dedi, Dünya Kadın on yılı, yetmiş beşte on yıl bitiyor. F A O merkezi Roma'da bir film hazırlamışlar. Bu filmin gösterisini yapacağız. Ama gösteriden evvel de işte davetlilere bir de ufak konuşma, konferans, açılış konferansı e, olsun. Bunu da siz yapın dedi. Ha, Hiç benim bu konuda birikimim yok. Nereden, nasıl? Hay Allah, o zaman da şeyi yeni okumuşum, Neriman Erdentuğ'un e, Halköy'ün etnolojik tetkikini. Diyor ki işte erkekler gelen misafirlere Eskimo'lar gibi evlerini gösterir, taş ev. Ve derler ki bizim evlerimiz yazın serindir, kışın sımsıcak olur. Hep bakın bu koca taşlardan yapılmıştır. Bu taşları da karılarımız ta şu tepeden omuzlarında taşımıştır. Şimdi bunu biliyorum ben. E Nazım Hikmet'in şiirini de biliyorum. Soframızdaki yeri, değil mi? Öküzümüzden sonra gelen kadınlarımız diye. Şimdi gel ben kadın çalışacağım, sahneye çıkacağım filan. Ama kıramadım yani, çok baş, zaten zaman da sınırlıydı. İlk kez öyle çıktım. Şimdi burada böyle bu konuyu çok iyi bilen insanlar karşısında bu konunun amatörü bir insan olarak bulunmaktan büyük e, mutluluk duyuyorum. E, tabii ama şunu da söyleyeyim, o konferanstan sonra bir e, Milli Produktivite Merkezi'nde herhalde ilk yazılardan birisiydi. Bir makalede yayınladım. E, tarımda kadın olarak. Fakat esas büyük şansım üç sene yurt dışına gittim geldim. Ee, böyle yine F A O projesi olabilir ya da bir başka projeydi, yok Agri'nin projesiydi. Ee, Kırsal Kalkınma Projesi, Yakın Hoca ile tanıştım. Ve Yakın Hoca ile bir team içinde bir projede, hatta iki projede team içinde çalıştık. Müthiş bir şey hocayla çalışmak, gerçekten inanılmaz öğretici. Ama çalışmak derken bir de köyde çalışmak. O Pütürge'nin köylerinde filan hocamla gittim. Ee, çok büyük bir olanaktı, çok büyük bir öğrenme, e, unutulmaz. Onun için hep kalbimde taşıdım. Tabii diğer işlerim, kendi akademik konum filan e, çok fazla eğilemedim ama bu konu daima kalbimde ve yanımda taşıdım. Mümkün olduğu kadar da ele almaya çalıştım. Şimdi efendim, tabii e, yani bu evrensel bir sorun. E, toplumsal cinsiyet eşitsizliği yalnız bize özgü değil, ülkemize özgü de değil ama daha derinden yaşıyoruz ne yazık ki. Aynı şekilde ülkemiz içinde de kırsal kesimde tarım ve gıda sektöründe bu toplumsal cinsiyet eşitsizliği sorununu daha derinden yaşadığımızı görüyoruz. Ne yazık ki olanaklara, işte ne bileyim eğitime, sağlığa erişim konusunda kadınlar daha geride. Hareket daha kısıtlı kır kadınları için. İşte e, aslında biz kır kadınları tabii ev yükleri müthiş ağır.
E, ev yükleri müthiş ağır kır kadınlarının ama ev yüklerinin uzantısı olarak çoğu kez tarım içinde, bahçede, tarlada, ahırda, ahılda hep kadınları görüyoruz. Kır kadınlarını görüyoruz ama e, hadi gelin bakın e, üretim araçları sahipliğinde hemen hemen hiç yoklar. Tapu kayıtlarında çok az. Kredi kayıtlarına bakınız, orada yoklar. Bu Ayşe Fatma ahırda, ahılda orada ama buralarda yoklar. Ziraat odalarının yönetiminde, ne yönetimi, üyelerinde bile e, yoklar. Bu gerçekten e, kırdaki ve tarım ve gıda sistemindeki kadınların e, emeklerinin karşılığını hakça almaları, eşit olanaklara sahip olmaları, e, eşit söz hakkına sahip olmalarının son derece önemli olduğu çok açık. Bunu mutlaka hayata geçirmek durumundayız. E, çünkü bunun yani o kadar çok boyutu var ki ne olur yani gerçekten kadınlar da e, tarım ve gıda sektöründeki kadınlar da erkekler kadar potansiyellerini, kapasitelerini geliştirme fırsatlarına sahip olsalar ne olur? Ben size söyleyeyim. Bir kere tarımda üretim artar, üretkenlik artar. Ama tarım üretim ve üretkenlik demek değil yani. Ben bunu hiç öyle görmedim hiçbir zaman. Daha neler olur? Kırsal yaşam canlanır, kırda yoksulluk azalır. Çocuklar daha iyi beslenir, çocukların eğitimi daha iyi olur. O ne güzel Mustafa anlattı, e, doğayla ilgili o olumsuz ilişkilerimiz. Ondan sonra hayvan refahından işte doğal varlıklara karşı yaptıklarımız çok azalır. Çünkü kadın koruyucudur. Kadın çocuğunu da düşünerek geleceği de düşünen insandır. O bakımdan doğayı da koruruz, doğanın esenliğinde katkıda bulunur. Bunu mutlaka hayata geçirmeliyiz ama bu kadar da değil galiba. Bir de işe insan hakları açısından bakmamız lazım. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği, eşitliği bir insan hakkıdır. İnsan hakkı olduğu için kadının güçlenmesi birincisi, yani e, bir kere çok açık, ulusumuzun aydınlık bir geleceği varsa ancak bu e, bir örnek ulus olacaksak ancak bu kadınların eşit haklara, eşit söz hakkı olmak üzere başa sahip olmasına, eşit olanaklara sahip olmasına bağlıdır. Tabii ki bu bunun hayata geçmesi için e, hepimiz sorumluyuz.
Çünkü tarım gıdaya biz sadece tüketici olarak değil, yurttaş olarak bakmak durumundayız. Hepimiz, hepimiz kadınların güçlenmesi konusunda sorumluyuz. Bizim için bir sorumluluk olduğu gibi devlet için de anayasal bir zorunluluktur bunun hayata geçirilmesi. Evet, e, işte bu duygularla e, sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu etkinliğin düzenlenmesinde e, tabii e, sevgili Mustafa ile birlikte çalışmaktan e, büyük mutluluk duydum. Pınar Ecevitoğlu her zaman olduğu gibi Friedrich Ebert Vakfı. Çok teşekkür ediyorum Pınar'a. Ee, bunun dışında e, gerçekten en büyük teşekkür sizlere ve konuşmacılarımıza, Ankara dışından gelen çok değerli konuşmacılarımız var. Ee, tarımın ve gıdanın içinden gelen konuşmacılarımız var. Bu bana büyük mutluluk veriyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Ama kürsüyü bırakmıyorum. Bu alkış güzel, belki bir daha alkışlarsınız diye kürsüyü bırakmıyorum. Çünkü açılış konferansımıza geçiyoruz. Açılış konferansımızda, evet, Yakın Hocam, ee, Yakın Hoca'yı kısaca birkaç şey söylemek isterim. Tabii bir kere hocam, hocamız e, hoca olarak Yakın Hoca, Hacettepe Üniversitesi Sosyoloji, işte lisans, yüksek lisans. Ondan sonra Cornell Üniversitesi'nde, Cornell Üniversitesi Ziraat Fakültesi de çok önemlidir. Bir state e, college'dir. E, orada e, kalkınma sosyolojisi doktorası yapıyor ve bu süreçte de işte kırsal yaşamla, kırsal kadınla, çocukla e, büyük bir e, doktorası sürecinde ilk birlikteliği, büyük birlikteliği bugüne kadar devam eden büyük birlikteliği de devam ediyor. Daha sonra hocanın e, hem Riyad Üniversitesi'nde hem Hacettepe Üniversitesi'nde ikişer üçer yıllık öğretim üyeliği var ama e, Yakın Hoca'yı biz ODTÜ sosyoloji olarak tanıyoruz. Onun efsane hocalarından bir tanesi, ODTÜ sosyolojisinin hocası. Oradan emekli oluyor ama bir hocalığı daha var, Rutgers diye, e, Amerika'da torunlarına yakın. Ondan sonra Amerika'da da e, emekliliğinden sonra yaptığı hocalığı var. Tabii Yakın Hoca'yı tanımak için e, hocalığı yetmez. Yakın Hoca'nın uluslararası büyük katkıları ve başarıları var.
Ve çok erken dönemde başlayan ve çok önemli adımlarla başlayan, işte e, kadının ilerlemesi diye tercüme ediliyor. Kadının İlerlemesi Enstitüsü'nde e, Eğitim ve Araştırma Enstitüsü'nün yöneticisi, direktörü, müdürü. E, bu enstitüde, aman Allah'ım, Dominik Cumhuriyeti'nde, Santo Domingo'da orada yöneticilik yapıyor. Orada görünce yakını alıyorlar, götürüyorlar New York'a. New York'ta Birleşmiş Milletler'in bu kadının ilerlemesi daire başkanı olarak çalışıyor ki sonra U N Women'ı doğuran bir kurum burası. Daha sonra örneğin Birleşmiş Milletler işte ne derler, kadının evet e, işkencenin önlenmesi özel raportörü iki dönem yapıyor. Avrupa Konseyi'nde işte işkencenin önlenmesiyle ilgili e, o komitede çalışıyor. Birleşmiş Milletler'de Suriye Soruşturma Komitesi'nde çok ödülleri var, kitapları var. Sınır tanımayan şiddet, değil mi? Metrüs Türkçe e, kitaplarının e, çok sayıda İngilizce tabii kitapları var. Çok değerli hocamız şimdi tabii ödülleri falan var, onlara girmeyeceğim. E, tarımda bakım etiği, cinsiyete dayalı iş bölümünün yeniden tahayyül etmek isimli açılış konferansı için buraya davet ediyorum. Tekrar teşekkürlerimle. Sağ olun.